Hepinize merhaba, ben Smart. Yayın sizlerle beraber arkadaşlar. Beyblade ilk videom Beyblade videosu çekiyoruz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi direktman Beyblade'lerimizi oynamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu Beyblade'imin adı Vibron arkadaşlar. Bu Beyblade'in adı Voltrek. Altını göstereyim size. Böyle bir şey. Bir de böyle bir şey. Evet. Evet arkadaşlar, Voltrek 1-0 önde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birincimiz Voltrek 5'te bitiyor. Evet arkadaşlar, kazanan Vibron. Şu an 3. rounddayız. Evet arkadaşlar, ikinci olan Vibron. Evet arkadaşlar. O beraber arkadaşlar. Vibron bu arada savunma Beyblade'i, Voltrek'te atak Beyblade'i. Evet arkadaşlar, 4 oldu Vibron. Voltrek 2 A1.
Evet arkadaşlar, Doktor Win alan Vibron. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizden 5 6 bin like bekliyorum arkadaşlar. Hazırsanız hadi görüşürüz.